Oğlum.
Yürü hanım.
Aa Şirin teyze, hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Barbar da bu aralar bana sürpriz yapmaya doyamadı sağ olsun. Gelin gelin buyurun. Ay kusura bakma Şirin teyze ya. Yarın sabah mahkeme var da çalışmam gerekiyordu.
Sare toplama.
Saçmalama Barbar, misafirimin yanında.
Şirin teyzem misafir değil ki. Sanık.
Ne? Sanık mı?
Tanışın. Yarınki mahkemede suçlayacağın diğer bir kişi. Lara Eyüboğlu'nu beşiğinden çalan. Şirin Tunalı.
Ne diyorsun Barbar sen? Nasıl yani?
Vallahi savcım ben defalarca sordum, benim anam bana anlatmadı. Belki sana söyler anlatır.
Şirin teyze. Doğru mu bu?
Verdiği tek cevap da bu. Ağlamak.
Sen bir gelsene benimle Barbar. Bir gel.
Madem konuşmuyor, nereden biliyorsun onun yaptığını? Ağlamasından mı anladın?
Çatal şerefsiz söyledi. Anama soruyorum seni neyle tehdit ettiler diyorum. Susuyor, cevap vermiyor. Ya sen Çatal'ı nereden tanıyorum diyorum, tık yok. Seni daha büyük bir cehennemden koruyorum diyor. Lan kafayı yiyeceğim ya. Ya Mercan benim yüzümden hastanede yatıyor, felç oldu kız. Sare bak anam, anam benden daha büyük bir şey saklıyor. Gülayşe desen hiçbir şeyden haberi yok kızım, bana sığınıp duruyor.
Söylemedin mi Gülayşe'ye?
Bu gece söyleyeceğim.
Ayrılır mı senden öğrenince?
Bilmiyorum Sare. Gülayşe ailesi yüzünden birini suçlayacak biri değil. Ama beni her gördüğünde de bu herifin anası beni anamdan ayırdı diyebilir. Bilmiyorum ya, yaşayıp göreceğiz işte. Gerekirse de eyvallah diyeceğiz.
Barbar,
Ha.
eğer annen sanıksa
Beni davadan alırsın biliyorum.
sen de geri çekileceksin yani.
Resmi olarak evet.
Ben de öyle tahmin etmiştim. Ama ayağımın altında çok dolaşma, çok pis ezerim.
Polisler yolda. Birazdan burada olurlar. Gözaltına almak için. Gülayşe? Bir şey yok değil mi? İyisin.
Yok. Her şey gayet iyi. Ali abim de aradı az önce. Mercan ablam iyiymiş, uyuyormuş şimdi. Atlatmış yani çok şükür. De sen gelmedin hala.
Halletmem gereken son bir iş kaldı. Onu da halledeyim geleceğim.
Barbar çabuk gel olur mu? Hiç, hiç aklıma gelmeyecek şeyler geliyor burada. Ben kafayı yiyeceğim, delireceğim.
Nasıl yani? Ne gibi şeyler aklına geliyor?
Annemle ben gibi. Barbar. Sence annem beni kucağına alıp bu bahçede gezdirmiş midir?
Gezdiremedi. Sen doğduğunda hava çok soğuktu. Ben Bahar ablayı hep senin beşiğinin yanındaki anlarda hatırlıyorum.
Beni çaldıkları beşiği.
Aynen. Seni çaldıkları beşiğini.
Neyse ya tamam. Sen çabuk gel olur mu?
Tamam tamam. Üzme sen de kendini, tamam mı?
Barbara o kim?
Anam.
Annen mi? Ya niye söylemiyorsun? Ben de burada şey yapıyorum ya. Bir çevir çevir de merhaba diyeyim bari. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba kızım.
Ya kusura bakma ben az önce öyle şey yaptım. Sen niye ağlıyorsun?
Annene çok benziyorsun kızım.
Sen de tanıyordun değil mi annemi? Doğru, Barbar demişti burada oturuyordunuz. Gelecek misin akşama sen de?
Gülayşe. Hem bana çabuk ol gel diyorsun, hem de anamla burada sohbete tutuluyorsun. Çıkacağım birazdan, saraylardayım ben de.
Ya Barbar bir konuşturmadın ya. Tamam çevir. Bir de Sare'ye de merhaba diyeyim öyle kapat bari.
Tamam. Ah, seni istiyorum.
Selam Gülayşe.
Selam.
Sare.
Aşk adamı. Selam.
Selam aşk Sare.
Aşk sensin, değil mi? Ben kuşkucu, huzursuz, bir de neydi o? Bir şey daha vardı.
Ee, şiddetli.
Heh, ondan işte.
Aşk işte.
Ulan Sabit, ulan Sabit. Bu halde bile beni güldürüyorsun ya, helal olsun sana.
Aman başlatmayın şimdi aşkınıza da meşkinize de. Hadi hoşça kal. Al şunu.
Görüşürüz hadi.
Görüşürüz hadi.
Yarın mahkemede görüşürüz savcım. Hadi eyvallah.
Barbaros, bir kere sarılsam sana da öyle gitsen.